Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yapımı kolay, gösterişli tığ işi bir örnek çalışması yapacağız. Örneğimizi dilediğiniz tüm örgülerinizde kullanabilirsiniz. Çocuk örgülerinde, yetişkin örgülerinde, şal, battaniye, çanta, dilediğiniz her örgü yapımında çok rahatlıkla kullanabileceğiniz, yapımı da çok kolay bir örgü modeli. İsterseniz şimdi çalışmamıza başlayalım arkadaşlar. Modelimiz için 19'un katları şeklinde zincirlere ihtiyacımız var arkadaşlar. İhtiyacınız olduğu kadar zinciri çekebilirsiniz. Ben şimdi 19'un katı olarak 38, 48, 57 tane zincir çektim. Şimdi ihtiyacımız olan zincirden hariç 4 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. Bakın burası benim 57. zincirim. Yani sondan 5. zincire şöyle iki kere üstüne doluyorum tığımı, batıyorum arkadaşlar. 3'te çıkıyorum. Üçlü trabzan yapmış oluyorum. Yine iki kere üstüne doluyorum. Aynı yerin içine 1, 2, 3'te çıkıp yine üçlü trabzan yapıyorum. Bu aynı zincirin içine 5 adet üçlü trabzan çalışacağız. 1, 2, 3. 4 adet oldu şimdi. Son bir tane daha çalışıyorum. 1, 2, 3 tane. Evet, toplam burası 5 adet üçlü trabzan oldu arkadaşlar. Yine iki kere üstüne doluyorum. Hemen yanındaki zincire batarak yine buraya da bir dakika atlamadan arkadaşlar yapacağız. Hemen yanındakine batıyorum. Bir üçlü trabzan yapıyorum yine. 5 adet üçlü trabzanımızı bir zincire yaptık. Daha sonra yanındaki zincire bir adet üçlü trabzan çalıştım. Şimdi yine iki tane doluyorum tığıma, bir zincir atlayıp bir sonrakine yine üçlü trabzan yapıyorum.
Modelimizi hep üçlü trabzanlar çalışarak oluşturacağız. Şimdi şu beşli grubumuzdan hariç şöyle tek olarak 9 adet üçlü trabzan yapacağız. Birer tane zincir atlıyoruz arkadaşlar. Bir sonrakine batıyorum. Sadece baştakini atlamadan yaptık. İki kere doluyorum. Bir zincir atlıyorum bir sonrakine. Üçlü trabzan olarak örüyorum. Yine 2 doluyorum. Bir atlıyorum zincirimi bir sonrakine. Toplam böyle 9 adet üçlü trabzan çalışacağız. Bir atlıyorum bir sonrakine. Hemen bir saymak istiyorum. Beşli grubumdan sonra 2, 4, 6, 3 tane daha yapacağım. Bir atladım. 7. üçlü trabzanımı yapıyorum. 2 kere doluyorum, bir atlıyorum. Bir sonrakine 8. üçlü trabzanımı yapıyorum. 2 kere doluyorum. Bir atlayıp bir sonraki zincire 9. üçlü trabzanımı yapıyorum. Evet, beşli grubumuzdan sonra şöyle tek olarak 9 adet, bakın 2, 4, 6, 8, 9 adet üçlü trabzan çalıştık. 2 kere doluyorum. Hemen yanındaki zincire batıyorum. 1, 2, 3'te yine çıkıyorum. Yine bu zincirin içine toplam 5 adet üçlü trabzan yapacağım. 2 tane oldu. Hep aynı zincirin içine çalışıyorum. Yine bir beşli grup oluşturuyorum. Üçlü trabzan grubu. Bakın 2, 4 oldu. Bir tane daha yapıyorum. Evet. Yine iki tane doluyorum. Hemen bir sonraki zincire batıyorum. Yine buraya da 5 adet üçlü trabzan yapacağım. Aynı yerin içine, yanındakini atladık. Yanındakine de yine 5 adet üçlü trabzan grubu oluşturuyoruz. Evet. 4 oldu. Bir tane daha yapıyorum. Evet. Bakın iki tane beşli grup oluşturduk. Birini bir zincirin içine, birini de yanındaki zincirin içine iki tane beşli trabzan, beşli grup oluşturduk. Üçlü trabzan yaparak. Yine iki tane doluyorum. Hemen bir sonraki zincire yine bir üçlü trabzan yapıyorum.
Grubumuzdan sonra ilk tek olarak yaptığımız üçlü trabzan. Şimdi bir atlayıp tekrar üçlü trabzan, bu şekilde 9 adet üçlü trabzan yapacağız. Bir atladım, bir sonrakine, bir atladım, bir sonrakine, bir atladım, bir sonrakine. Hemen bir sayacağım arkadaşlar. 2, 4, 5, 9 adet olacak. 6, şöyle bir atladım. 7, hep üçlü trabzan olarak örüyoruz. Bir atlıyorum bir sonrakine. 8 ve sonuncu bir atlıyorum. Bir sonrakine 9. üçlü trabzanımı yapıyorum. Yine bir kontrol etmek istiyorum. Şöyle bakın, beşli grubumdan sonra tek olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 adet üçlü trabzan yaptık. Evet. Tekrar şöyle iki kere üstüne doluyorum. Hemen bir sonrakinin içine yine 5 adet üçlü trabzan yapacağım arkadaşlar. Aynı yerin içine 2, 3, 4, 5. Evet. Bakın modelimizin ilk sırasını tamamladık arkadaşlar. Ben şurada ekstra zincir çekmiştim. Şimdi orayı çalışmayacağım. Şöyle bir zincir çekiyorum. Modelimi çeviriyorum arkaya. Hemen bakın şöyle tığımı arkadan şu trabzanın içinden geçirerek sık iğne olarak örüyorum. Yani buna FPTC deniyor. Bir sık iğne olarak örüyoruz. Bütün trabzanlarımın şöyle arkasından tığımı alarak sık iğne şeklinde örüyorum.
Şöyle hepsini arka sırada yapacağımız işlem bu şekilde arkadaşlar. Modelimizi ön sırada yapıyoruz. Arkada tüm trabzanların tığımızı arkadan batarak FPTC olarak sık iğne şeklinde örüyoruz. Evet. Çok kolay, güzel bir örnek. Bu örnek aslında şişte daha farklı yapılıyor. Tığda yapılışı da bu şekilde. Hırkalarınızda, bebek örgülerinizde, battaniyelerde, her alanda kullanabileceğiniz yapımı kolay, şık bir tığ işi örgü modeli arkadaşlar. Dilediğiniz iple çalışabilirsiniz. Evet. Bakın tüm trabzanların arkasından şöyle girerek sık iğne şeklinde örüyoruz. Bakın bu son kalanı da böyle bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Yine bir zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Bakın şöyle bir görüntü oluştu. Şimdi burayı hiç ellemiyoruz. Bakın bize yakın olan yeri şu arkadaki şuradan öreceğiz arkadaşlar ilmeklerimizden. Hemen bir zincirimi çektim. Şimdi birinci sıranın tekrarını yapacağız. Yine bir zincir çekmiyorum, pardon, 4 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4. Yine 2, üçlü trabzan yapacağız. Bakın hemen bu zincirimizi çektiğimiz yerdeki, bakın şu şekilde tutarsanız şu ilmeklerimize çalışıyoruz. Hemen buraya batıyorum. 1, 2, 3'te çıkıyorum. Hemen aynı yerin içine 5 adet üçlü trabzan grubu oluşturuyorum. 2, 3. Birinci sıranın tekrarını yapıyoruz. Evet, hemen üstüne alıyorum 2 tane. Bir yanındakine batıyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum tek olarak. Üstüne doluyorum. Bakın bir tane atlıyorum.
Bir sonrakine yine üçlü trabzan. 9 adet şu grubumuzdan sonra 9 adet üçlü trabzan yapıyoruz. Birer tane atlıyoruz arkadaşlar. Birinci sıramızın tekrarını yapıyoruz. Bir atlıyorum, bir sonrakine. Bir atlıyorum, bir sonrakine. Hep üçlü trabzan şeklinde örüyorum. Hemen doluyorum, bir atlıyorum, bir sonrakine. Bir atlıyorum, bir sonrakine. İpim dolaştı arkadaşlar. Toplam 9 adet grubumuzdan sonra bakın 2, 4, 6, 7, bir atlıyorum, bir sonrakine 8, bir atlıyorum, bir sonrakine 9 tane üçlü trabzan yapıyorum. Evet. İpim dolaştı, onu açtım. Evet, 9 tane tek üçlü trabzanımı yaptıktan sonra yine 2 tane doluyorum. Hemen bir sonraki zincire batıyorum. Yine buraya 5 tane üçlü trabzan grubu oluşturacağım. Aynı yerin içine arkadaşlar. Bakın 1, birini yaptık. 2, aynı yerin içine 5 adet üçlü trabzan grubu oluşturuyorum. Evet. Yine 2 tane doluyorum. Hemen bir sonrakine de yine 5 adet üçlü trabzan grubu yapacağım. Aynı yerin içine. 2, 3, 4, 5. Hemen bir yanındakine tek olarak bir üçlü trabzan, bir atlıyorum, bir sonrakine tek olarak üçlü trabzan, bir atlıyorum, bir sonrakine, yani 9 adet tekrar. Bir atlıyorum, bir sonrakine bir üçlü trabzan, Bir atlıyorum, bir sonrakine bir üçlü trabzan. Grubumuzdan sonra 2, 4, 5, bir atlıyorum, bir sonrakine bir üçlü trabzan. 6, bir atlıyorum, bir sonrakine 7, bir atlıyorum, bir sonrakine 8, bir atlıyorum, bir sonrakine 9. Evet ve son olarak yanındakine 5 adet yine üçlü trabzan grubu oluşturuyorum arkadaşlar. Modelimizin kurulumu alt sırada yapmıştık. Şimdi bu sıramızda tekrar ettik. Bakın 2, 4, 5. Evet. Bakın modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Hem çok şık hem yapımı çok kolay. Yine hemen bir zincir çekiyoruz. Arkada yine bakın hemen şöyle trabzanlarımızın arkasından batarak sık iğne şeklinde örüyoruz. Arka sıramızı hep bu şekilde yapıyoruz. Önde dilediğiniz, ihtiyacınız olduğu kadar modeli tekrar ederek örüyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz yazın merserize iplerle, ince iplerle, koton iplerle yapıp yazlık örgülerinizde kullanabilirsiniz. Dilerseniz battaniyelerinizde, yani her modele, her örgüye yakışabilecek çok kolay, çok şık bir tığ işi örgü modeli. Evet, ben şöyle hızlıca yapıp bu sıramı da göstereyim size.
Evet. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Dilediğiniz ölçülerde her örgüde kullanabileceğiniz çok şık, güzel bir model paylaştım sizinle. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma aboneliklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Videolarıma beğeni yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Aboneliklerinizi, beğeni ve önerilerinizi, varsa sorularınızı kanalımda yorum kısmına yazarsanız elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışırım. Tekrar farklı projelerde görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin diyorum.